Diş fırçası. Ah. Temiz ve naneli.
Merhaba Tembel Kasaba, tam yaşanılası bir yer. Robbie hep rezil işler planlar ve Spartaküs işi çözer. Stephanie daha yeni, hemen dost oldular Ziggy'yle. Pixel, Cimricik ve Trixie ile onlar gerçekten eğlenecekler. Başladı bile yeni gün, Tembel Kasaba artık uyan. Her şey tam tersi bu kasabada ve macera yanı başında.
Mutlu Fırça Günü. Ah. <laughs>
Benim. Bu da benim tabii ki. Ha, ha, hepsi de benim. Ve on beş sola. Hı. Ha?
Fırça zamanı. Aa. Aa. Aa.
Kremalı.
Aa. Aa. Program tamamlandı. Gülümsemeye geç. Hadi.
Bütün gün gülümse. <laughs>
Benim gülüşüm.
Ah, evet, benim.
Ziggy. Ah. Uyan, bugün doğum günü.
Evet. Ha.
Görüşürüz.
Aa, ne şirin bir çocuk. <laughs> Şeker yiyor.
Sabahları karamelaya bayılıyorum. Aynı karamela gibi oluyor. <laughs> Sportaküs'ü mutlaka çağırmalıyım. Doğum günüme.
Ne?
Doğum günü partisi mi? Hı?
Ha, hı.
Doğum günü için ona ne alacaksın?
Hı? Hı?
Bu bir sürpriz. <laughs>
Bu da ne?
Ya sen Cimricik?
Ha, ee, ben mi?
Evet.
Hı hı.
Ee, şey, e, ben hediyemi aldım ama onu saklıyorum.
Hı hı. Saklamak mı?
Bu doğum günü hediyesi Cimricik. Onu saklayamaz.
Ama her zaman aynı şeyi isteyip duruyor.
Ha?
Hem de her yıl.
Ya, aha.
Karamela.
Karamela.
Biri karamela mı dedi? Ha, nerede? Nerede? Birinin karamela dediğine emin edebilirim. Ha?
Hı? Hı? Ben neden davet edilmedim peki? Şey, bunu kabullenemem değil mi? Öyleyse kılık değiştirelim. Oo, çok hızlıydı. <laughs> Çok tavşanlı. Çok havalı. <laughs> Çok paralı. <laughs> Oh, bu harika. <laughs> Şimdi tek ihtiyacım olan verecek iyi bir hediye. <laughs> İyi derken demek istediğim kötü. Kötü. <laughs>
Mektubum var. Hmm, bu da ne? Hmm.
Partime gelin, partime gelin, partime gelin. Hadi bir sürü hediye, bir sürü hediye, bir sürü hediye hadi. Herkese selam, herkese.
<laughs> Bu çok şirin. Ama Ziggy'nin gerçekten neye ihtiyacı vardır acaba? Aha, bir futbol topu. Hmm. <laughs> Futbol topu. Hayır, başka bir şey. Onsuz yapamayacağı bir şey. Beyzbol. Aa, hayır, belki başka bir şey.
Sahneyi kurma zamanı.
Aa!
Aha.
Ah! Ah!
Aha. Vay canına.
Tada! Bugünü Mutlu Yıllar Ziggy günü ilan ediyorum.
Hey, hey.
Ah Milford! Ah, ah başkan, ah başkan bensiz başlamayın lütfen.
Aa, hayır, olamaz.
Ah, hayır. Devreler ısınıyor.
Stefani, seni bunun hakkında uyarmıştık değil mi? Bize yardım etmelisin lütfen. Amcanla bir konuşsana lütfen.
Aha.
Ha, lütfen bize yardım et lütfen.
Tamam. Amca,
Hı?
Ha?
amca.
Ha?
Besi'nin konuşmasına izin vermemelisin.
Ha, ama
Evet, ne dedi?
Benim doğum günümde konuşmamıştı.
herkesin doğum gününde konuşur.
Ha?
Bunu biliyorum zaten, çok uzatıyor.
Öyle hatırlıyorum. Hı, hem de çok, hem de çok.
Oh, yapacak bir şey yok.
Çok.
Çok, çok.
Bitirmeden başka bir doğum günü geliyor.
Ha.
Aa, hayır.
Peki peki şey yeniden düşündüm de sanırım gerçekten birazcık uzatıyor galiba.
Birazcık mı?
Aha.
Bu korkunç.
Milford!
Güzel bir gün, öyle değil mi Bayan Fiskos?
Ah evet, ah, konuşmanın zamanı geldi mi?
Ha.
Ah, bu fırsatı kaçırmayı hiç istemem. Ah, ah, doğum günü çocuğuna güneşten bir damla vermek isterim. Ah evet, duruma özel birkaç şey ekledim.
Aa, hayır.
Ah, sadece ufak bir şey.
Ah.
Oh.
Ah, fazla uzun sürmez. Ah, ah, hiç uzun sürmeyecek.
Ah, olamaz.
Ah, başı neredeydi bunun? Ah, nerede? Ah, tanrım.
Ah.
Evet evet evet.
Ah.
Hediyeler. <laughs> Evet.
Hediye mi dedi ha?
Evet.
Hı hı.
Aha.
Şimdi <clears throat> kim başlamak ister?
Ben, ben, lütfen, lütfen ben.
Hey, niye hep sen ilk oluyorsun?
Ben, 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 lütfen, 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 lütfen.
Acelen ne?
Ben, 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 işte benim hediyem.
Aa, aa.
Al bakalım.
Bana mı? Ay şey, çok teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
<laughs>
Aa, aa,
Ah. Aha. Ah.
Cimricik bırak şunu.
aa,
Mutlu
Ah.
oh, aa.
yıllar.
Neymiş bakalım? Bir parça karamela. En sevdiğimden. Cimricik nasıl da bil...
Evet, nereden bildin ki?
Hmm, iyi bir tahmin.
Aa, <laughs> aa, şey,
Ha, kutuyu geri alabilir miyim lütfen? Şey ve kapağını.
Tamam Cimricik, kenara çekil, geliyor.
aa, aa,
Dikkat et. İşte kocaman bir paket Ziggy. <laughs> Evet, işte burada, al bakalım.
aa, vay canına.
Aç hadi,
Hadi
Şuna bak.
hadi.
açsana, hadi hadi hadi.
İçinde ne var?
Hadi aç bakalım, neden açmıyorsun?
Ha?
Açsana. Hadi.
Aa, aa,
<laughs> Benim, benim.
aa, aa. <laughs> Vay canına.
Onu istiyorum. Ver onu bana, onu bana ver.
Çok komikti gerçekten.
Harikaydı Trixie.
Onu bana ver.
<laughs>
Ha, bakın hediyeler geliyor.
Çok güldüm.
Oh, evet.
Oo,
Baksana Ziggy.
Hmm, lezzetliymiş.
evet.
Senin için bir şeyim var.
Bir zarf. Aa, hep bir tane istemiştim zaten.
Ha?
Çok teşekkür ederim.
Aa.
Sonraki.
Aa, Ziggy onu açman gerekiyor.
Evet, aç.
Aa, aa, biliyordum canım.
Evet, aç hadi.
<laughs> Vay canına. İçinde ne var acaba? Hmm.
Aa.
<laughs> W w w nokta karamela nokta com.
Oh, evet, harika.
Şimdiye kadar yapılmış bütün karamelaların fotoğraflarını yüksek çözünürlükte indirebilirsin.
Ha, vay canına, öyle mi?
Aha.
Ee, teşekkür ederim. Peki onları yiyebilir miyim?
Hayır, sadece bakacaksın.
Ha. Aa.
Yani onları sayamaz mı?
Tamam. Ne sırada kim var?
Ve şimdi aa, bir dakika izin verin lütfen. Ve şimdi benim konuşmam.
Aha.
Deneme, deneme. Ah, konuşmama beş dakika daha eklediğimi söylemiş miydim? Aa, sevgili küçük Migi için.
Ne? Vigi mi?
Önce ben Ziggy'ye bir şeyler vereceğim.
Aa, öyle mi? Aa.
<laughs> Karamela aromalı karamela.
Aa, en iyisinden. Ah, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Aa, Stefani. E,
Şey, bir çeşit.
Ha?
Karamela iki dört. Hadi gel al çok çok çok. Woo, karamela.
Güzel.
Buna karamela
Aa, evet, evet, çok güzel.
Aa, evet, harika. Stefani çok güzeldi. Neredeyse karamelaların tadını bile aldım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ve şimdi de konuşmam. Sportaküs.
Doğum gününü unutacağımı düşünmedin değil mi?
Ne getirdin? Ne getirdin? Ne getirdin?
Özel bir hediye. Hayat boyu kullanacağın bir şey.
Şey, iki yüz yıllık şeker çubuğu stoğu mu?
Hayır.
E peki kırk kiloluk çikolata kıtırı paketi mi?
Hayır.
E peki bir kamyon dolusu dondurma kutusu mu?
Hayır.
Aa. Ha? Vay canına.
Al bakalım.
Ne, ne nedir bu?
Neresinden bağlıyorsun?
Bağlamıyorsun. Bu bir diş fırçası.
Ha?
Evet, hiç diş fırçası görmedin mi Zeki?
<laughs> Tabii tabii tabii. Hayır.
Ya, dur dur dur. Veri tabanıma bakalım.
Ha.
Ha. Ha, diş fırçası insan gücüyle çalışan, taşınabilir, kıllarla zenginleştirilmiş uzun süreli etkili bir hijyen aracıdır.
Doğru, dişlerini yemek ve artıklardan temizlemek için kullanılır.
Evet, evet.
Ama ben sevdiğim şeyler...
Ama çok iyi.
Artık beynimi de sabunla yıkamam gerekecek.
Bak aynı benimki gibi.
Hı? Nasıl kullanılıyor?
yirmi kez şarkısını daha önce duymadın mı Ziggy?
Ha, duymadın mı? Duymadın mı? Şarkıyı duymadın mı?
Ha?
İşte bir sayı da sana. Yukarı yirmi kez, aşağı yirmi kez. Ve sana her şeyini hatırlatır. Sola yirmi kez, sağa yirmi kez. Bu bildiğim numara seni ayağa kaldırır. Zamanını almaz. Parla durma, harika hisset. Sana diyeceğim bu, hareket et. Hayata bunu geçir. yirmi kez zamanı geldi. Gülümse, hayata bunu geçir. yirmi Zamanı lazım.
Aa, ay.
Ben ne diyorum biliyorsun. Yukarı yirmi kez, aşağı yirmi kez. Şüphesiz sihirli bir sayı bu. Sola yirmi kez, sağa yirmi kez. Selamlayan gülüş pırıl pırıl parıldatır. Bu şarkıyı dinlersen görürsün bu tam sana göre. Sana diyeceğim bu: hareket et, hayata bunu geçir. yirmi kez zamanı geldi. Gülümse, hayata bunu geçir. yirmi kez zamanı lazım. Ve gül. Hareket et, hayata bunu geçir. yirmi kez zamanı geldi. Gülümse, hayata bunu geçir. yirmi kez zamanı lazım. Hareket et, hayata bunu geçir. yirmi kez zamanı geldi. Gülümse, hayata bunu geçir. yirmi kez zamanı lazım.
Ah, denemeyi çok istiyorum.
Neden bir bakmıyorsun?
Ah evet.
yirmi kez zamanı.
Oh, vay canına.
Oo.
İşte geliyor. La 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 la.
O da ne?
Evet, karşınızda. La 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 la.
Ha?
Ha ha. Doğum gününü unutabileceğimi düşünmedin herhalde.
Ee, e,
Sen de kimsin? Ondan daha kız gibisin. Daha ne diyeyim?
Ee, ben doğum günü perisiyim. <laughs> Bütün dünyayı dolaşıp doğum gününü kutlayan çocuklara hediyeler veririm. <laughs>
Doğum günü perisi mi? Daha önce benim doğum günüme hiç gelmedin ama. Bana büyük bir borcum var peri. Geçmiş sekiz yıl için hediye ve ilgi istiyorum.
Ee, peki benim hediyem nerede? Hediyem nerede ha? Ha?
Aha!
Ha? Vah, vay canına.
Niye benim böyle bir şeyim yok?
O da ne? Aa, vay be.
Ha!
Aa, şuna bak.
Aha.
Benim mi?
Evet.
Ha? Oh, oh, be, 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 ben, be, be, be. Peki de nedir bu?
Bu canım.
Elektro ultra sese duyarlı şekermatik.
Oo.
Aa.
E, otomatik şekerlemede gelinen son nokta, tam bir şaheser.
Aha!
Ay şey, her gün karşına çıkabilecek bir şey değil.
Ah, umarım acele ederler. Çok değerli konuşma zamanımdan çalıyorlar.
Sen ve sadece sen ne istediğini söylersin, o da onu yapar.
Oo.
E, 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 ben sadece ben mi? Vay canına. Ben çalıştırırım ve ben durdururum.
Ha?
Karamela!
Aa,
Ne?
Sence bu iyi bir fikir mi yani?
Bu harika bir fikir. Bırak
Evet.
Ne?
çocuğun tadını çıkarsın. Hadi ama git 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 buradan git.
Karamela.
aa.
Dikkatli ol.
<laughs> Biraz daha ister misin?
Gerçek bir karamela. Karamela.
Evet.
Vay canına.
<laughs> Oo.
Karamela.
Oo.
Söylüyorum ve alıyorum.
Ah, ne istersem yapabilirim. Ah.
Karamela.
Ah, karamela. Ah. Hmm. İstiyorum, istiyorum. Ah, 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 benim.
Ah Cemrecik, makineden hemen iner misin lütfen?
Dikkat et. Oo.
Karamela.
Karamela, karamela, karamela.
Aa, aa, aa,
Aa,
aa, karamela.
aa.
Cimricik.
Cimricik. Karamela. Do. Ha, çalışıyor. <laughs> Evet. Karamela, karamela, karamela.
Güç.
Vay canına. Karamela. Ha!
Aa!
Dikkat et.
Karamela.
Yakala Ziggy.
Karamela, karamela.
Hadi dikkatli ol.
Karamela sonsuza kadar.
Aa!
Aa!
Ya, dikkat et.
Endişelenmeyin hediyeler. Ben burada sizinleyim.
Ya, Tanrım. Ya, ya, bu aleti hemen kapatmalıyız.
Ziggy şunu kapatamaz mısın?
Kes şunu, durdur artık.
Aa, aa.
Ya bir şeyler yapalım.
Ziggy, durdur şunu.
Hadi çıkar, çıkar şu ağzındakini.
Hadi.
Aa, ne çılgın bir doğum günü partisi bu böyle.
Sportaküs. Dur, dur.
Stephanie, Ziggy'ye yardım et.
Aa,
İhtiyacımız olan şey Zeppelin'de.
ah.
Merdiven!
Acele et Sportaküs.
Ya,
Dikkat et.
Pixel, durdur şunu.
makineye ulaşmam gerek. Hemen. Ha.
Aa, aa.
Ah.
Bırak, bırak.
Hadi.
Ay. Ah. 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 Ah.
Hadi kapat şunu Pixel.
Ay. Ah. Ah.
Veren, veren ve sürekli veren bir hediye.
Hadi Pixel, çabuk ol, durdur şunu.
Ya, yapamıyorum. Sadece Ziggy kapatabilir.
Amca, amca bir şeyler yapman gerekiyor. Yoksa tembel kasabaya bundan sonra karamela kasaba dememiz gerekecek.
Neden oturup yemiyoruz ki?
Affedersin.
Şe şeker diyorum.
Ya.
Neden oturup şeker...
Ya.
Dinleyin. Bu acil bir durum. Canını seven yesin.
Peki, afiyet olsun.
Aa, aa.
Yiyelim.
Ha, yeterince hızlı yiyemiyorum.
Wilford! Ah, erkek gibi davran Wilford!
Kapat şunu. Kapat Ziggy. Hadi kapat şunu. Ziggy, sana söylüyorum.
Bu kadar karamel yeter.
Hayır.
Partinin bu hale geleceğini bilseydim buraya adımımı atmazdım ben.
Ay.
Acele etmeliyim.
İmdat! Bu bir felaket!
Ay.
İmdat!
Tanrım, bayan. Yardım edin.
İmdat! İmdat!
No.
İmdat! Orada ne?
Evet.
Harikasın.
Hadi Sportaküs.
Vay canına.
Diş fırçası. Nerede? Ziggy diş fırçasına ulaşırsa dişlerini şekerden temizleyip makineye durmasını söyleyebilir.
Evet. Hadi dişlerini fırçala
Ay, işe yaramayacak.
Nereye koydun Ziggy? Buralarda bir yerde olmalı.
O şeyin dibinde mi yani?
Hadi.
Aa, mahvolduk demektir. Aa, durdu.
Ha? Patlayacak.
Aa,
Aa, hayır. Hayır Sportaküs yapma.
İmdat!
Aa,
Nerede? Sportaküs nerede?
Ya dönemezse?
Geri dönmek zorunda. O Sportaküs değil mi? Aa, aa, hayır. Hayır. Aa, aa, patlayacak.
Aa.
İşte burada.
Sportaküs.
Yakala Ziggy. yirmi kez yukarı.
Hayatın için fırçala.
yirmi kez yukarı.
Ziggy yirmi kez sola.
Aa, gö- göremiyorum. İmdat, imdat. Göremiyorum. Duyamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Yardım edin.
Ah, harika, müthiş.
Evet.
Vay canına.
Aha.
Vay be. Oh, bu aldığım en iyi hediye.
Evet.
Ha.
Sportaküs! İmdat! İmdat!
Doğum günü perisi. Bu doğum günü perisi değil, bu.
Robbie.
Hapşu ve şimdi konuşma.
Tanrım.
Bing bang digi digi dang, komik sözler söylerim dansımla, dansımla. Bing bang digi digi dong, her anlama gelebilirler. Kalk hadi dans etme zamanı, dimdik durmak en eğlencelisi. Hiç durma, kalk kalk bir zıpla, dön çevrende çırp elini birlikte, birlikte. Çök çök döne döne, tek amacımızdır eğlence.
Ama ben muhteşem bir doğum günü perisiydim. <laughs>
Doğum günün kutlu olsun. Ah! Evet, her şey yolunda gitti.